Tanıştırayım. Deli Zeynep. Bunlar beni zorla evlendiriyorlar.
Ne? Kim?
Biz.
Ne oluyor bir dakika ya? Aa! Siz kimsiniz kardeşim? Kimi kimle zorla evlendiriyorsunuz? O benim kocam. Yürü Fatih, gidiyoruz biz. Aa!
Hiçbir yere gitmişsiniz. Doğru mere.
Nereye?
Samanlığa.
Ha. <laughs> Gönüller bir olunca samanlık seyran olur. Benim yüzümden düştüğün durumlara bak.
Hiç önemli değil ki Fatih. Ben halimden çok memnunum. Seni buldum ya.
Zeynep.
Hı.
Ya sen ilişkimizi kurtarmaya çalışırken ben bir sürü kırıcı laflar söyledim. Özür dilerim.
Hayır Fatih, asıl ben özür dilerim. Yani keşke dilim kopsaydı da sana o lafları etmeseydim.
Allah korusun Zeynep. Dilin kopmasın. Ben seviyorum onu.
Ya Fatih.
Zeynep. Öpemedim ya. Ya ucundayım.
Fatih, sana bir şey soracağım.
Burada sorma, dur.
Hayır, şimdi soracağım.
Heh.
Kocam olur musun?
Yavaş.
Ne? Nasıl? Olmaz mısın yani?
Bilmem. Düşünmem gerekiyor.
Düşünmem mi gerek? Neyi düşünmen gerekiyor acaba?
Ya Zeynep, ilişkimizdeki her şeyi sen yaptın. Teklifleri sen ettin. Bırak da evlenme teklifini de ben edeyim.
Hı. Hadi yap.
Burada mı?
Evet hadi yap, bekliyorum.
Hayır hayır, burada olmaz.
Ya
İstediğim zamanda, istediğim yerde edeceğim teklifimi. Tamam mı?
Fatih'ciğim ne fark eder ki? Hadi çöz artık şunu.
Aa, çözebiliyorum. Dur dur çözüyorum. Çözemedim. Aa, her şeyin sorumlusu geldi.
Yolarım ben bunu.
Selam gençler. <clears throat> Öncelikle ben size yaşatmış bulunduğum bu hayati travmalar ve acı haberlerden dolayı özür <laughs> diliyorum.
Affettik. Vallahi de billahi de affettik. Bak hadi kurtar bizi buradan.
Ha yok. O olmaz, o mümkün değil çünkü abim kapıda bekliyor. Biz buradan çıktığımız anda hepimizi vurur öldürür vallahi.
Ya Allah Allah! Siz bizden ne istiyorsunuz kardeşim?
Hem sen kimsin benim kocamın başına bela oluyorsun lan? Ben sana ne yaparım biliyor musun? Senin saçını başını yolar. Eline veririm senin. Mukaddes Zeynep'den korumuşum Fatih. Sana mı kaptıracağım lan?
Hı?
Ya ne yapsaydım? Ne yapsaydım?
Bununla evlenmemiş olsaydım beni hiç sevmediğim başka bir adama vereceklerdi. Hiç bilmediğim tenlerde ömrüm yitip gidecekti.
Lan hasretme adamı, beni seviyor muydun sanki?
Ya seni de sevmiyordum ki. Ama senin de bir giderin var yani.
Hı.
Lan! Lan sen bana bak! Ne demek giderim var? Çık şuradan. Çık git!
Zeynep tamam.
Çık git şu ahırdan.
Zeynep.
Çık!
Ya sakin ol, bu kız bizi kurtarabilir. Ya bak Zeynep kardeşim.
Zeynep deyip durma şu kıza. Benim adım Zeynep. Başkasına Zeynep diyemezsin.
Kardeş, bacı. Bacım bak. Ne olur bizi kurtar buradan.
<laughs> Kurtarırım kurtarmasına da. Olmaz. Ben dedim size. Abim kapıda bekliyor. Sizin ikinizin buradan canlı çıkmasına mümkün ihtimal yok. Siz buradan çıktığınız anda vurur öldürür sizi vallahi.
Şş. Bak gel. Gel gel. Gel korkma gel bir şey yapmayacağım gel. Önce şu burnumun şu kenarını kaşı Allah aşkına ölüyorum. Aşağı aşağı aşağı. Oh! Allah razı olsun. Bak şimdi. Sen o istemediğin adamla evlenmeyeceksin.
He.
Biz de buradan canlı bir şekilde çıkacağız. Benim bir planım var. Ama beni çok iyi dinlemen lazım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sana bir numara söyleyeceğim. Sen gidip onu arayacaksın. Zaten onlar bilir ne yapacağını. Tamam?
He, tamam.
Efendim Fehmi.
Bir haber var mı Şevket?
Var Fehmi. Kayıplar birdi şimdi iki oldu.
Hayda, o da nereden çıktı? Kim kayboldu?
Ya kim olacak? Zeynep kayboldu tabii. Kimseye haber vermeden çekip gitmiş, şimdi bir de onu arıyoruz.
Haklı tabii, kızcağız dayanamadı. Ben de burada Mukaddes'i zor zapt ediyorum. Tutturdu ben de gideceğim diye.
Aman bak diyeyim Fehmi, aman sakın bir de Mukaddes'i gönderme buraya, bir de onunla uğraşmayalım. Anladın mı?
Yok canım, yollar mıyım hiç? Merak etme. Birazdan ararım Şevket. Görüşürüz, hoşça kal.
Ah Fehmi. Ne oldu? Ne oldu? Bulmuşlar mı oğlumu?
Yok canım. Şimdi de kayıplar ikiye çıkmış.
Kim?
Zeynep kaybolmuş.
Şuna bak ya. Arsız, terbiyesiz, düşüncesiz. Ya millet benim oğlumu mu arayacak, onunla mı uğraşacak?
Mukaddes, bakıyorum vicdan azabın çabuk geçmiş hayatım.
Aman Fehmi, ay ben üzüntüden ne yaptığımı biliyor muyum?
Bak hayatım, ben şimdi hastaneye gidiyorum. Sakın bir yere kıpırdama, olur mu? Bak bakayım bana, bak bak. Bir yere kıpırdamayacaksın. Bir de seninle uğraşmayalım. Tamam mı? Hadi.
Ya emmilerim, ağalarım, çok saygıdeğer büyüklerim. Bakın tekrardan söylüyorum. Ben Zeynep'i tanımıyorum.
Ya Zeynep deyip durma şu kıza.
Yani işte bacınızı, kardeşinizi tanımıyorum. Ben bu Zeynep'le evliyim.
Evet. Biz evliyiz, evli. Bizim çocuğumuz bile var. Boyum kadar hem de.
Çocuğumuz da var.
Zeynep, söyledikleri doğru mu?
Doğrudur abi.
Ha?
O vakit sen bana biz birbirimizi tanıyoruz. 7 aydır beraberiz niye diyordun?
7 ay mı?
Ha? Öyle dedi manyak.
Sen de beni başkasıyla verecektin. Sevmediğin biriyle üstelik.
Yok artık. Ya siz manyak mısınız? Bu kız mal mı öyle alıp veriyorsunuz Allah Allah.
Ya Zeynep bu kız mal. Versinler işte.
Fatih ne biçim konuşuyorsun saçmalama.
Yeter be! Yeter! Sevmiyorum ben seni. Ben kimseyi sevmiyorum abi. Kimseyle evlenmeyeceğim ben. Evlenmeyeceğim.
Ha konuş kız aslan. Ben de evlenmeyeceğim. Gel ben evliyim zaten.
Yok öyle yağma. Artık çok geç. Bacımın adı bir kere seninle kirlendi. Ya evleneceksiniz ya da topunuzu öldürürüm. Lan!
Reis baba.
İnsan kaçırmaktan ve silahla tehditten tutuklusun Hasan'a. Bırak silahı.
Bir dakika, bir dakika. Komutan ben bir şey yapmadım. Kim söyledi? Yürü. Ulan Zeyno!
Beter ol inşallah.
Reis baba.
Ne?
Meryem Hanım. Ya reis baba. Yine sen kurtardın beni ha.
Yok. Bu sefer öyle değil damat.
Ben kurtardım seni Fatih. Ben yaptım.
Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım.
Evet. Bu sefer sen yaptın.
Ben bilirim beni sizden ziyade. Kalbim virane, aşk fevkalade.
Geliyorlar, geliyorlar. Abi hoş geldin.
Oğlum çok korktuk lan, çok korktuk lan.
Enişte!
Lan dur.
Enişte!
Dur be oğlum, kıracaksınız. Askerden geldim böyle karşılanmadım ya.
Ya eniştem ama bak bu sefer bizi çok korkuttun ya.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Bomba gibiyim.
Hoş geldiniz.
Hacer Ana. Gel buraya gel.
Oğlum oo. Zeynep'im. Helal olsun sana ya.
Bak nasıl buldu da getirdi abimi. Canım yengem benim.
Bulamasaydım ölürdüm ki.
Yavrum benim, ah bir tane çocuğum. Ah canım benim. Ah Fatih. Seni bir daha göremeyeceğim zannettim. Affettin mi beni?
Bundan sonraki performanslarına göre bir değerlendirme yapacağım. Oğlum nerede? Oğlum nerede? Oğlum.
Hadi gel.
Fatih. Eğer sana bir şey olsaydı yaşayamazdım.
Babaanneciğim ne olur ağlama. Bak ben buradayım işte. Sapasağlam karşındayım.
Peki ağlamıyorum.
Bak biz barıştık hem.
Evet.
Aferin.
Ben Gülsüm Hanım, şöyle diyeyim, Mukaddes Hanım'la bile barıştım.
Vallahi mı? Hay evet. Evet ya, inanabiliyor musun? <laughs>
Barışmanıza çok sevindim. Ama yapmanız gereken bazı şeyler var.
Neymiş?
Bir türlü atamadığınız şu imzadan bahsediyorum. Unuttunuz.
Nasıl yani?
Babaanne sen onu nereden biliyorsun?
Ne demek? Ne demek biliyor muyum? Selim'e bıraktığım mirasın evraklarını ben hazırlattım. Ama siz bir türlü imza etmediniz.
Ah,
Ha sen onu diyorsun, ben öbürünü diyorsun zannettim. Anladık, evet.
Tabii siz unuttunuz.
Evet, evet.
Ama ben unutmadım. Derhal avukatıma gidin. O evrakları imzalayacaksınız.
Sen bir iyileş babaanneciğim, bir kendine gel. Onlar kolay.
Benim artık hiçbir şeyi ertelemek gibi bir lüksüm yok. Eğer bana bir şey olursa...
Allah korusun babaanne, ne diyorsun sen?
Ay Gülsüm Hanım lütfen kapatalım bu konuyu artık ya. Başka bir şeyden bahsedelim.
Çocuklar, sizden çok rica ediyorum beni kırmayın. Ve gözümü arkada bırakmayın.
Gülsüm Hanım'ı çok fazla yormayalım olur mu? Şimdi biraz uyuması gerekiyor.
Size söylediklerimi unutmayın. O evrakları mutlaka imzalayın.
Tamam. Geleceğiz yine, tamam. Geleceğiz yine. Dinlen sen, tamam. Baba. Babaannem iyi değil mi?
Şimdi iyi. Ama Fatih, annem çok ciddi bir kriz atlatmış. Doktor muhtemel bir yeni krizde durumun çok riskli olabileceğini söyledi.
Yapma ya.
O kadar mı ciddi yani?
Maalesef Zeynep'ciğim. Annemin artık stressiz, üzüntüsüz bir hayat yaşaması lazım.
Ben evde onu kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim.
İnşallah Fatih, inşallah. Ben doktorla konuşacağım. Akşam evde görüşürüz.
Tamam babacığım.
Hadi.
Zeynep.
Hı.
Babaannemin istediği şeyi yapalım hadi.
Fatih'ciğim korkmanı gerek.